Evler çadırdan, okullar çadırdan, kimi öğretmenler de çadırlarda yaşıyorlar. Bugün Dünya Öğretmenler Günü. Yalova Lisesi öğretmeni Mustafa Kemeç, öğretmen gününde bir çadır kentte yaşıyor. Bir çadır okulunda öğretmenlik yapıyor. Yemek almak için sıraya giriyor.
Bugün ders başı yaptık. Gördüğünüz gibi çadırda e, sınıflarımız oluştu.
Mustafa Kemeç 36 yaşında Yalova Lisesi'nde kimya öğretmeni.
Şimdi sizin bu süreçle ilgili var mı?
Mustafa öğretmen Dünya Öğretmen Günü'nde çadırda yaşıyor, çadırda eğitim veriyor.
Yani yıkık durumda olan. Ya yıkılacak olan var mı? Bu koşullarda ne kadar iyi ders yapılırsa biz de o kadar ders yapacağız. Çünkü e, sıcak e, güneş vurunca ısınıyor tabii.
Sınıfta dersten ziyade deprem anıları konuşuluyor ve bir öğrenci Mustafa öğretmene yanıtını hiç bilmediği bir soruyu soruyor.
Okulda açıklama
Gelen yardımlar neden bazı kurum ve kuruluşlar tarafından stoklanıyor? Neden böyle?
Yani ne kadar yardım geliyor, nasıl dağıtılıyor, nasıl oluyor? Onlar e, benim bilgimin dışında.
Mustafa öğretmen okulundan çıkıp çadır kentteki yeni evine doğru ilerliyor. Önce şimdi içinde oturulamayacak durumda olan evinin önünden geçiyor.
Buradaki e, ikinci kat e, içerisi çok kötü durumda. E, zaten kapısı penceresi de sökülmüş çünkü yıkım kararı var.
Mustafa Kemeç'i çadırda iki çocuğu ve kendisi gibi öğretmen olan eşi bekliyor. Mustafa öğretmen elindeki kaplarla sıraya giriyor yemek almak için.
İki ekmek. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Teşekkür ediyoruz.
Yemek sıcakmış.
Hı hı. Öğretmeninle tanıştın mı?
Mustafa Kemeç Yalova'dan tayinini isteyen 490 öğretmenden biri.
Şey de önemli değil o.
Ailesiyle birlikte Aydın'a yerleşmek istiyor.
Yani cebinde zaten.
Çünkü ona Yalova'daki sorunlar hiç bitmeyecekmiş gibi görünüyor.
Geldiğimiz aşamada e, hiçbir sorunumuz çözülemediği için e, tayin istemek durumunda kaldık.
Nereye istediniz hocam?
Aydın'a istedik.